Gencalar sunar.
Son düdükten Beşiktaş'ın Çaykur Rizespor'a konuk olduğu mücadelenin ardından son dakikadan sizlerle birlikteliğimize merhaba diyoruz. Sevgili Atakan Kurt'la birlikteyiz ve son dakika yaşanan gelişmeleri, bütün olayları sizlerle paylaşacağız. Atakan merhaba.
Merhaba Emre. İyi yayınlar ikimize de.
Teşekkürler. Bu kez e, biz stüdyo atmosferinde değiliz. Uzun bir aradan sonra evdeyiz. Neden evdeyiz? Çünkü çok açık ve net bir gerçek var ki Türkiye Covid, Omikron virüsü, domuz gribi derken hakikaten çok ciddi bir durumla karşı karşıya. Maske, mesafe, hijyen kurallarına mutlaka dikkat edelim. Ama bu arada da halı sahada futbol oynarken de biraz dikkatli olalım. Atakan'a çok faul yapmayalım. <laughs>
<laughs> Evet, kalçayı da sakatladık.
Evet, çok geçmiş olsun Atakan'cığım.
Teşekkür, teşekkür ederim.
İnşallah bugün yürümeye başladın.
E, ince ince yürümeye başladım. İnşallah yarın daha da iyi yürürüm. Ertesi günde koşarım. <laughs> Salı günü koşmayı planlıyorum.
İnşallah Atakan'cığım geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz.
Teşekkürler.
Ve sevgili Ögeday bize yayının sizlere ulaşması konusunda yardımcı oluyor. Ona da merhaba diyelim. Hemen hızlı bir giriş yapalım. Hani Benfero'nun da o şarkı değil mi? Bebeleri pistten alalım alalım diyordu. Burada da bebeler pistteydi ama atanı kötü, tutanı da kötü olunca Beşiktaş çok kötü bir Rizespor karşısında iki puan bıraktı.
Emre düşünsene, sahaya çıkıyorsun. Futbol adına her şeyi yapıyorsun. Mükemmel oynuyorsun. Ofansı yapıyorsun. on tane pozisyona giriyorsun. Rakibe pozisyon vermiyorsun ve maç iki iki bitiyor. İnanılır gibi değil. Yani üçlü savunmayla çıktı Beşiktaş. Montero, Vida, Wellington mükemmel oynadılar. Özellikle ilk yarı. Rozier sağ tarafta, Umut Meraş sol tarafta. İkisi de zaten üç beş ikide ya da üç dört üçte oynayabilecek özelliklere sahip oyuncular. İnanılmaz ileri geri çalıştılar özellikle Rozier. Ee, ve Beşiktaş Wellington'u ileri itti. Montero'yu da ileri itti. Rizespor'u alan bırakmadı. Ee, Josef ve Necip'i de orta sahaya koyunca hem alan vermedi hem bütün ikinci topları, bütün ikili mücadeleleri kazandı.
Kaptığı toplarla da Necip, Rozier, Emirhan, Güven, Batshuayi ile de rakip kaleye inanılmaz çabuk gitti. Dikine gitti, çalımlarla gitti ve Rizespor'u e, amiyane tabir e, kevgire döndürdü. Yani hiç belki de Rizespor böyle bir Beşiktaş beklemiyordu. Hem sistemi değiştiren bir Beşiktaş, hem kadroyu değiştiren bir Beşiktaş, hem oyun mantalitesini değiştiren bir Beşiktaş. Ama gel gör ki senin söylediğin gibi Batshuayi bugün Beşiktaş'ın kazanmasını istemedi. Bu adam, yani şöyle söyleyeyim, kötü mü oynadı Batshuayi? Kötü oynamadı. Ama golcü değil. Yani senin bir oyuncun golcü değilse eğer, e, gol atamıyorsa e, senin kazanma şansın yok. Bak bugün Gomez olsaydı, Mario Gomez, Beşiktaş beş sıfır maçı kazanırdı Emre Tilev.
iki iki biten bir mücadele. Çaykur Rizespor bugüne kadar bulduğu gollerin tamamını duran toplardan buldu neredeyse. İki duran top organizasyonunda. Hadi sen atanı anlattın. Ben de tutanı anlatayım. Ersin'in e, genelde çok başarılı bulduğum Ersin'in çok kötü goller yediğini de söyleyebiliriz bu akşam. Ve iki de kırmızı kart var.
Evet.
Biri Gökhan Gönül'e ikinci sarıdan, diğeri de Montero'ya yine ikinci sarıdan itirazlar dolayısıyla.
İlk golde Ersin'in ciddi bir hatası var. Bence orada Josef'e de faul var. Hakemin faul vermesi lazım ya da VAR'ın
Sence gitti mi? VAR'a da gitmedi.
VAR'a da gitmedi. Bence faul var. İkinci pozisyonda ikinci pozisyonda ikinci golde e, baktı merkez offside demiş. Bence offside yok. Temiz. İkinci golde Ersin'in de yapabileceği bir şey yok. Çünkü çok sert altı pasa yapılan bir orta ve bir sürü Beşiktaşlı oyuncunun arasından vurdu oyuncu ve dönen topu da hemen e, tamamladı. Ersin hiçbir şey yapamaz. Ama ilk gol tamamıyla Ersin'in ikramı, hediyesi ve tabii ki de e, bence e, orada Josef'e de faul var. Ama şöyle bir durum var. Rizespor'un duran topları çıktım. Pozisyonu yok Emre Tilev. Pozisyonu.
Çok kötü takım Rize.
Beşik
Yani Rizeliler şimdi bana kızacaklar ama hakikaten çok kötü bir futbol.
Evet.
Yani şöyle dört gün önce bu takım Beşiktaş baktığında Süper Kupa oynamış. Dört günde buraya gelene kadar on bir tane yoku var. Yaş ortalaması yirmi üç yirmi dört neredeyse. Hani bu maçta yirmi altı gibi gözüküyor ama beş futbolcusu var. Emirhan, Serdar, Ersin, Montero ve e, bir kişi daha. Şimdi aklıma gelmedi. E, bu adamların hepsi yirmi iki yaşın altındaki oyuncular. E şimdi tüm bunlara baktığında böyle bir kadroya karşı hiçbir varlık gösteremeyen Çaykur Rizespor Şimdi birazcık
Bir şey söyleyeyim mi? Emre, Emre Tilev bir şey söyleyeyim mi? Vitor Pereira bugün tribünde olsaydı derdi ki ben Türkiye'de yanlış takıma gelmişim. Keşke <laughs> Beşiktaş takımı benim elimde olsun derdi. Çünkü o kadar üçlü savunmaya oynamaya müsait bir takım ki Beşiktaş. Montero sol ayaklı sol bek oynayabilen sol stoper. Wellington sağ bek oynayabilecek sağ ayaklı stoper. İki oyuncuyu da öne itebiliyorsun. Vida sarkık libero oynama özelliği olan bir stoper. E, en arkalarında e, Rozier zaten e, sağ önden devşirme sağ bek. Umut Meraş sol önden devşirme sol bek ki Rıdvan oynamadı son maçta, hem yorgun hem hatalar yapmıştı.
önden devşirme sol.
E, Rıdvan'ın oynadığını varsayarsak solda Rıdvan, sağda Rozier, arkada Wellington, Vida Montero, ortada da Josef Necip oynadı bugün. Josef Pjanic ya da Josef Atiba. Beşiktaş rakip takımlara pozisyon vermez normal şartlarda. İlk yarıda pozisyon da vermedi. İkinci yarıda duran toplar dışında da pozisyon vermedi. Beşiktaş'ın ön önünde oynayan adam bugün Mario Gomez olsaydı Beşiktaş bugün beş sıfır kazanırdı. Biz de senle bugün şunu konuşurduk. Beşiktaş şov yaptı. Beşiktaş geliyor. Beşiktaş böyle devam ederse seri yakalar. Seri yakalarsa Trabzonspor'un arkasına yapışır. Bunlara konuşuyor olacaktık. Ama atanın kötü, tutanın da atanın gibi e, kötü olursa ya da ona ayak uydurursa kazanma şansın yok bu ligde Emre Tilev.
Tabii burada en önemli faktörlerden biri de Beşiktaş pozisyon vermedi, alan daralttı, çok güzel set hücumları yaptı ama Çaykur Rizespor da çok bitik. Yani şimdi sevgili Çaykur Rizesporlar kızacak belki bana ama bu kadar yokları oynayan bir takım karşısında da bu kadar ürkek olmaması gerekiyordu Hamza Hoca'nın takımının. Şimdi on bir de ekranda, on birin üzerinden de bir konuşalım. Ben özellikle Emirhan'a parantez açmak istiyorum.
Emirhan, Emirhan, Emirhan'la alakalı evet. Evet. Bak Emirhan bugün, bugün neler yaptı?
E,
Pozisyonlara girdi. Pozisyonları hazırladı. E, aldı at dedi iki üç pozisyonda. Batshuayi sağ olsun. Ghezzal'ın e, ilk yarı boyunca yedi sekiz tane aldı at diye ikram ettiği pozisyonlara gol atamayınca Ghezzal da kötü gözüktü. Aslında Ghezzal iyi bir ilk yarı geçirdi Beşiktaş'ta. Ama e, pası veriyorsun adam atamıyor. Emirhan da bugün attı pası ama Batshuayi yine atamadı. Emirhan top benden çıktı dedi taça. Orada fair play görüntüsü verdi. Alkışlamak lazım. Müthiş oynadı. Yorulunca
Gökhan'dan özür diledi, faul yaptı, abi özür dilerim dedi.
evet özür diledi. Top benden çıktı dedi. Aldı at dedi, atamadı Batshuayi. Gol attı. Direkten dönen topu var. on yedi yaşındaki bir çocuk daha ne yapsın Emre Tilev? Bak.
İki defa kendi yaş grubunda iki defa milli olmuş. Aklıma iki tane soru geldi. Ya bu çocuğun hakkını yiyorlar, milli takımda oynatmıyorlar ya da bu çocuktan daha iyileri var ama kendi takımlarında şans bulamıyorlar. Onun için kimse bu ülkede futbolcu yetişmiyor demeyecek kardeşim. Şans vermiyoruz, yetiştiremiyoruz, oynatmıyoruz, onları sahaya süremiyoruz diyecekler. Bu Emirhan, Mehmet Topal'dan, Salih'ten, birçok oyuncudan neyi eksik bu çocuğun?
Ya bu Emirhan'ı kim kesecek? Ben sana soruyorum şimdi. Önder Hoca'nın dışında yarın atıyorum Önder Hoca gitti, yerine bir yabancı teknik direktör geldi. Bu Emirhan'ı kesecek. Ya biz bunu gördük.
Kesmeyecek abi. Bu, da, bu dakikadan sonra kesemez Emre Tilev. Bu dakikadan sonra
Ama o kadar çok kesileni gördük ki Muhammed nereye gitti? Arda nereye gitti Fenerbahçe'de sevgili dostum?
doğru doğru ama şimdi Emirhan oynamaya başladı. Son maç e, Süper Kupa maçı. Kupa. İlk maçında kupa kaldırdı çocuk. Çok iyi oynadı. İkinci maç aldı at dedi, iki üç tane atamadılar. Dedi ki siz atamıyorsunuz bari ben atayım dedi. Gitti çocuk attı. Direkten döndü. Son dakikada az daha vuruyordu. Galibiyet golünü getiriyordu. Bu çocuğu bu dakikadan sonra kesemezler. Ha keserler. Zaman zaman dinlendirirler, kızağa çekerler ama bu çocuğu senede kırk elli maç oynuyorsa Beşiktaş yirmi otuz maçta oynatırlar, oynatmak zorundalar. Kim gelirse gelsin. Serdar'ı oynatmak zorundalar, Rıdvan'ı oynatmak zorundalar. Ee, onun dışında diğer oyuncuları oynatmak zorundalar.
Ben bugün Güven, Güven'i de beğendim. Güven için neler söylersin? Güven'i de çok beğendim.
Güven serseri mayın. Ne yapacağı belli olmaz. Topu aldığı zaman saçmalayabilir ama iyi niyetli. Deniyor. Vuruyor, dağa taşa gidiyor. Vuruyor, dağa taşa gidiyor. Vuruyor, bakkala, markete, kasaba. En sonunda çerçeveyi buluyor. Deniyor. Yani e, usanmıyor, küsmüyor, kırılmıyor. Denemeye devam ediyor. Alıyor, kaptırıyor, bir daha gidiyor rakibin üstüne. Kaptırıyor, bir daha gidiyor. Sonra geçiyor. Gol oluyor, atıyor, attırıyor, katkı veriyor. Yani Güven gibi adamlar sahada olmalı. Ya ilk on bir ya oyuna sonradan girmeli. Bugün Ghezzal olsaydı Beşiktaş e, büyük ihtimalle maçı kazanırdı. Çünkü Emirhan'ı çıkarıp Ghezzal'ı alacaktı. Ghezzal'ı oynatacaktı, Emirhan'ı sonradan sokacaktı. Belki Emirhan Ghezzal'ı yapacaktı. Sonradan Güven'i oyuna alacaktı. Alternatifleri, planları olacaktı. Maalesef olmadığı için son yirmi dakika biraz sıkıştı oyun. Beşiktaş pozisyona giremedi fazla ama dediğim gibi total on pozisyon, rakibe verilmeyen pozisyonlar, çok iyi bir oyun ama tabelaya baktığımızda iki iki gerçekten yazık. Batshuayi gol makinesi diye aldık. Maalesef Mehmet Ali Yılmaz'ın kulakları çınlasın. Tam bir e, bulaşık makinesi çıktı.
Peki şimdi baktığımızda Beşiktaş çarşamba günü oynadı değil mi Süper Kupa maçını?
Evet.
Şimdi bu Beşiktaş niye pazartesi oynamıyor da Fenerbahçe pazartesi oynuyor?
Ya zaten ben T F F'nin, M H K'nin, hakemlerin ne yaptığını anlamadım. Verilen maçlar, fikstürler o kadar yanlış ki. Pazartesi fikstürü boşken Beşiktaş'ın maçını pazar oynatmaları, Covid'den kırılan takımı sahaya sürmeleri ki tamam sürdüler eyvallah. Niye kolaylık sağlamıyorsun, pazartesi oynatmıyorsun? Bugün hakeme bakıyorsun, Josef'in pozisyonu faul vermiyorsun. Orta sahada ödü kopuyor ya Emre Tilev, ödü kopuyor. Faul oluyor, oynatacak, avantaja bırakacak, bırakmıyor. Hemen düt düdüğü öttürüyor, oyunu durduruyor, kartı veriyor. Çünkü niye biliyor musun? Kafada tilkiler dolaşıyor. Aman oynatırım, gol olur da ihale bana kalır diye. Oynatsana kardeşim, sana ne ya? Sana ne, sana ne abi? Oynat. Niye oynatmıyorsun ki? Hakemler resmen kanserli hücre Türk futbolunda. Çaldıkları, çalmadıkları, verdikleri, vermedikleri, oynattıkları, oynatmadıkları, her yaptıkları şey, karar, düdük hemen hemen yanlış. yüzde seksen oranında yanlış ya. Böyle bir şey olamaz.
O, o zaman şunu mu diyorsun? Türkiye Futbol Federasyonu hakemlerle kol kola girmiş, ligi dizayn ediyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yani bakıyorsun bu ligde en doğru işleri yapan takım kim? Trabzonspor. En iyi oynayan kim? Trabzonspor. En planlı takım Trabzonspor. Hakkıyla lider. Gerçekten domine ettiler. Tebrik etmek lazım. Ama Trabzonspor'un hakem desteğine ihtiyacı yok ki. Son beş altı maçtır sürekli itiyor hakemler. Ne gerek var ki yani? Zaten Trabzonspor herkesten iyi. Zaten lider. Zaten orayı, o koltuğu bırakacak gibi de durmuyor. Alınların akıyla oradalar. Hak ettikleri yerdeler ama sen M H K hakem olarak niye